Zorunlu yer değiştirme, karşılıklı zorunlu yer değiştirme Lozan Anlaşması'yla Yunanistan ve Türkiye arasındaki topraklarımızın küçülmesiyle bizden ayrılan topraklarımızı, yani elimizden çıkan topraklarımızı Balkanlardaki, ama orada yaşayan Türklerimiz vardı ama o topraklara biz artık sahip değildik. Dolayısıyla orada yaşayan Türklerimizin Anadolu'ya geçmesi, Anadolu'da yüzyıllarca yaşamış olan diğer gruplara, ırklara ait kişilerin de kendi memleketlerine göçmesi, yerleştirilmesi, karşılıklı dolayısıyla Yunanistan ve Türkiye arasında Lozan'da bu tür bir anlaşma, sözleşme imzalanıyor ve buna mukabil olarak